Hmm. Sana ne oldu da bu kadar sen Faryalı düşmanı oldun? Adam çaldıysa benim müşterim çaldı.
Hayırdır Cahit? Biri senin bir şeyini çalacak da sen peşine düşmeyeceksin.
Çok büyüdük be Gönenç. Artık kimse ayağımıza basmaya cesaret edemiyor. Hoşuma gidiyor böyle hareketler. Adamın bir ipi var, bir de kuşağı.
Evrene gıcık olduğun için adamı seviyorum desene sen şuna.
E, o da var.
Cahit, leoparın kuyruğunu tutma. Tutarsan da bırakma.
Leopard diye kastettiğin evrense o kertenkele bile olamaz. Olsa olsa Süleymancık.
Faryalıysa
Onun da gözünün yaşına bakmayacağım. Bu yaptığın hesabını verecek.
o zaman erteleme. Hemen yarın ilk iş kurula gel, dilekçeni ver. Ben de defterini düreyim.
Küçük işler bunlar. Seni kırmaya değmez. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Eyvallah. Lafımı dinlediğine pişman olmayacaksın. Şu otelde bir kadın var, güzel bir kadın. Gözde. Tanır mısın sen onu?
Tanımam mı?
Bir bağlantısı, bir şey var mı biliyor musun?
Yoksa bile artık olacak gibi. Ben de telefon olacak atarım sana. Yalnız dikkat et.
Neden?
Evrenle iş çevirdiğini biliyorum. Onun sandalını bilenden kork. Yıldız. Ya
Uyumuşum.
Faryalı. Bu arkadaşlar bir şeyler söylüyorlar ama.
Hayırdır?
Buraya işletme yetkinizin iptalini bildirmek için geldik.
Anlamadım.
Bir hafta içinde işletme belgesi olan mesul müdür atamanız gerekmekte. Aksi halde oteliniz mühürlenir.
Aa, nasıl yani?
Sen dalga mı geçiyorsun koçum?
Abi beni tanımadın mı? Yusuf ben. Mazılı.
Ha Mazılı Yusuf. Ne haber koçum?
Abi iş ciddi. Cahit Akas'tan şikayet etmiş. Encümenden onayladı. Buradaki müşterileri onun otelinden almışsın.
Ne? Sen buraya gelen insanları onun otelinden mi getirdin?
Kocanın çaldıklarını geri getirdim.
Ya sen nasıl saplantılı bir adamsın ya? Bu işlerin böyle olmayacağını anlamadın mı? Of.
Ya bir de seninle uğraşamam.
Bir hafta abi. Bir haftaya yine geliriz.
Ya durun bir dakika. Şimdi biz buna başvurursak ne zaman çıkar bu belge?
Vallahi ona emniyet bakıyor. Şu an sezon. İki aydan önce zor.
E, iyi de biz ne yapacağız peki?
Ne?
Ya. Ne oldu ki?
Mesul müdürlük yapabiliyorsun yani.
E yani. Ne oldu, ne oldu? Nerede o? Faryalı.
Ne haliniz varsa görün deyip gitti.
Klasik. Geçen hafta beni toplantıdan kovanlar işleri düştüğünde ortadan kayboluyorlar.
Buraya Faryalı'yı konuşmak için mi geldik?
Vekil olarak seni mi bıraktı?
Neyse ne. Üçte iki tamam dedi zaten.
Hmm. Aynı üçte iki geçen beni toplantıdan sepetlemişti. Değil mi Gözde Hanım?
Mecbur kaldığımız için tamam diyorum. Otelde onca müşteri var, sokağa atacak değiliz herhalde.
Kaybedenlerin klasik cevabı. Hep bir şeylere mecbur kalırlar.
Tamam uzatmayalım. Bu kadar teferruat ne oluyor zaten anlamıyorum ki. Otelin yeni müdürüsün. Evrakı gereken yerlere veririz, biz de bu dertten kurtuluruz.
Yok, o kadar basit değil. O gün husumeti madem Gözde Hanım başlattı, bitirmek de ona düşer. Ben zor gününüzde yanınızdayım. Daha nazik olmanızı tercih ederim. Bence bir özrü hak ediyorum, değil mi?
Özür dilerim. Oldu mu?
Oldu. İlişkilerimizi nezaket çerçevesinde sürdürelim, değil mi ama?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.